Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Emre'den hmm, video çalmadım tabii ki de.
Ya bu değil mi?
Sadece korku videoları izleyeceğiz. Hadi başlatalım.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Evet, Emre Özdemir iki üç haftadır video atamıyor çünkü ayağı kırık. Yani şuradan kameranın düğmesine basmaya bile zor gitti yani. O derecede bir ağrı var ayağımda şu an. Hatta şöyle size göstereyim. Bakın ayağım bu durumda. Bugün internetteki en korkunç videolardan birilerini izleyeceğiz. TikTok'ta derleme haline getirilmiş bu videolar. Fazla uzatmayalım. Videoya geçmeden önce kırık ayakla video çeken Emre Özdemir'e bir like, bir aboneyi çok görmeyin. Herkes bir abone olsun, like atsın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video.
Hemen arkadaşlar like atıp
Evet, videomuz başladı. Ne oluyor?
abone olduk zaten.
on bir elli dokuz.
Aa, yapıyor bu.
Ay yapıyor ya.
Kamera sol taraftayken bir yaratık var. Kamera lambaderin sağ tarafına geçince hiçbir şey yok.
Momo, momo, oh.
Sola geçiyor var. Sağ ya sizin yapacağım.
<laughs>
Ayağım, ayağım. Bana böyle tepkiler verdirtmeyin. Ayağım ağrıdı. Sağ tarafına geçince hiçbir şey yok.
Korktum ya.
Sola geçiyor var.
Ha, ha.
Sağ ya sizin yapacağım. Ayağım, ayağım. Bana böyle tepkiler verdirtmeyin.
Hı.
Ayağım ağrıdı. Ayağımı bir anda yere vurmak zorunda kaldım korkudan. Şu an canım acıdı biraz. Devam ediyoruz. Ağlama sesi.
Hı. Ay, ay.
Ağlamayın lütfen, ağlamayın. Dışarıda ağlayan bir kadın görürseniz o muhtemelen bir cindir. Ama böyle kadınlardan bahsediyorum yani.
Niye kapın açık?
Çünkü çok ürkütücü duruyor bak. Oyunlarda falan da olur ya. Anladın? Ya oğlum yapmayın şunu la.
<laughs> Bakın.
Ya yapma hadi.
Dışarıda ağlayan bir kadın görürseniz o muhtemelen bir cindir.
Yapma ya. Lütfen yapma beni takip.
Ama böyle kadınlardan bahsediyorum yani. Çünkü çok ürkütücü duruyor bak.
Bak bak.
Duyuyor musunuz?
Oyunlarda falan da olur yani. Anladın? Ya oğlum yapmayın şunu la. Aa. Ne var orada?
Abi yapma abi.
Pencerede bir tane baykuş.
Bu normal baykuş.
Yapma.
Ya bir yaratık olduğu belli ama bu video biraz korkutmadı beni.
Ay bak yok.
Az önce ekrana çıkan şeyler bir altıma yaptırdı ama. Bir şey diyeceğim, bu ne ya?
Bu ne?
Bak, bak, bak üstüne bir aa üstüne bir anda koşuyor ya. O çok kötü ya. Niye her şey saat on bir elli dokuzda oluyor peki? Ekran, ekranda o elleri görünce şey geldi aklıma.
Kız.
Cinli Mustafa'nın evine gittim biliyorsun.
Bakamadım. Ay.
Bloody Mary Challenge yaparken garip şeyler yaşayan adam. Aynada kendini çekiyor. Tamam.
Gidemiyor bu.
Ne olacak?
Gidemiyor.
Anladım.
Arkasında aynadan mı gözüktü, ben anlamadım.
Korktum.
O, aa, oğlum orası ayna değilmiş lan, kapıymış. Aa, yemin ediyorum daha yeni fark ettim biliyor musunuz? Kapıymış orası. Devam ediyoruz. Ya kardeşim. Şu an korkmadım mesela.
Korktum ya.
Ben de korkuyorum arkadaşlar, böyle yaptım sadece.
No, you're not supposed to wait this longer. She's really standing for you.
Abla iyi misin? Bak. Düzgünce konuşabiliriz. Düzgünce yüzünü dön. Ekrana fışkırma.
Ne koşan anne çağırıyor galiba.
Çünkü korkmuyorum artık.
Ne?
Bak.
Yok bir şey.
Aa, ooo, camdan bir şey görünüyor.
Sarah, no! Wake up!
Yes. Yapacağınız işi şimdi bak adam hiç beklemediğim anda
<laughs> Arkadaşlar bakın bakın izleyin bak bak.
Ne?
Reklam çıkması bayağı normal.
YouTube Premium'da reklamsız video izle ve YouTube Müzik uygulamasında reklamsız.
Bakın.
Bunu bana da bunu yana koyar
Doğru bir abone.
fışkırma.
mısın lütfen?
Bak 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 iyi izle bak bak.
Çünkü korkmuyorum artık. Bak. Aa, ooo, camdan bir şey görünüyor.
Sarah, no! Wake up!
Yes.
<laughs>
Yapacağınız işi şimdi bak adam hiç beklemediğim anda geliyor ya, ondan korkuyorum.
Korktum.
Devam ediyorum.
Ay.
Bu arada ayağımı ağrıttılar he.
Bacağımı hissettim oğlum.
Vallahi ayağımı ağrıttılar. Ne oluyor?
Who the hell are you?
Adamın evinde yine bir yaratık var. Arkadaşlar evinizin içinde böyle şeyler görseniz ne yaparsınız? Tırnaklara bak, parmaklara bak. dört beş tane. beş tane doğru. Bak bak.
Oy.
Korkmadım. Neden korkmadım?
Korktum.
Ben de korkmadım. Uy yaptım böyle uy.
Gece üçte diyor. Odamın kapısını açmaya çalışıyorlar diyor. Elimde beyzbol sopası var diyor. Vururum diyor. Gel de vurayım bir tane geçireyim kafana diyor ama kapı hala açılmıyor. Sen aç vur. Sen aç vur. Aç vur. Aç vur.
Artık korkmayacağım arkadaşlar. Alıştım yani.
Hiç korkmadım. Ama o beyzbol sopasını bir geçirmen lazımdı. Korkutmadı yani çünkü. Aa, palyaço.
Normal bir şey. Ben pay tek palyaçolardan ben mi korkmuyorum acaba arkadaşlar?
Lan yine birini mi öldürdün lan? Allah belanı vermesin lan. Yine birini öldürmüş. Karaktersiz. Sen tam bir karaktersiz. Abi koş, abi kaç, arabayı geri geri sür.
Ben korkmuyorum.
Onunu.
Korkmayacağım dedim korktum ama palyaçolardan
Bir şey diyeceğim. Gerçekten bak
Bak ben
korkmuyorum.
verdiğim tepkilerden dolayı
korktum değil mi?
Ben de korktum ya.
alkışlara vurmak zorunda kalıyorum. Bacağım acıyor bak. Sinirlenmeye başladım. Devam ediyorum.
Korktum ya.
Korkmayacağım. Artık ekrana sürekli bir şey çıkacakmış gibi izleyeceğim.
Bak. Ay.
Ha ben de yani.
Aa.
Arkadaşlar.
Bak içeride çığlık sesi geliyor. İçeriye giriyor bakıyor kimse yok. Bu mümkün mü?
Aa.
Arkasına bakacak. Sonra burası.
Korkmayacağım ki. Ekrana bir şey fırlayacak ne biliyorum.
Ah.
Aa.
Korkmayacağım aga artık ya.
Hayır gram korkmuyorum. Yatağın altından da fışkırsan. Arkasına dönünce de ekrana gelsen. Hayır hayır. Açma açma hayır açma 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 açma. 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 Anladın.
<laughs>
Anladınız avradınızı ya.
Abi yapma.
Beklemediğim anda geliyor ya. Ay, aa! Çıktı biraz. Biraz altıma bırakmış olabilirim ufaktan.
Yapma abi ya.
Oğlum video bitmiyor mu?
Lütfen yapma.
Bitmiyor mu bu video? Ne oluyor? Poşetin içinde bir tane adam var. Vallahi korkmadım. Vallahi bu sefer korkmadım.
Ben korkmadım.
Bekledim çünkü.
Aa, bu ne? Aa.
Oğlum niye her şey saat on bir elli dokuzda oluyor? Bundan sonra yeni saatimiz on bir elli dokuz. Evet tahmin ediyorum. Aa, oo!
Bana korktun değil mi?
Arabanın içinden bir şey çıkacak diyecektim.
Hı hı.
Korktum ben.
Arabanın içinde bir şey var. Bakın görün. Arabanın içinden bir şey çıkacak. İyi izleyin. Bence.
Hayır. Hayır.
Wow.
Bunda korkmayacağım.
Yine Blue Demir çalışma.
Do you hear that?
Bundan korkmayacağım arkadaşlar.
Kendiliğinden hareket ediyor olamaz herhalde. Şu ayağımı uzatayım ben biraz arkadaşlar bir saniye.
This is amazing. Should we go look in the attic?
Korkmadım.
Ben korkmadım değil mi?
Normalleşti benim için şu an.
Korkmadım ben.
Ay bu ne? Bak. Korkma, korkmadım.
Yani gerçekte şöyle bir an yaşasam muhtemelen kalp krizinden falan giderim yani.
Çok güzel.
Arabaya açık bıraktım.
Ne?
İşte korkunç değildi.
Elleri kan olmuş.
Korkunç değil arkadaşlar. Toka Boka reklamı.
Boka boka.
Şuna bakın. Atlayalım hemen.
Bu ne?
Ya gram korkutmuyorsun şu an biliyor musun?
Korkunç değil aga.
Tek merak ettiğim şey ise bu videolar yurt dışında milyonlarca izlenmiş arkadaşlar. Yani şu izlediğimiz videoyu beş milyon kişi izlemiş. beş milyon insan.
Sesini.
yüzde onunun izlenmesini alsak yeter bize.
In the middle of the night.
Anne.
Ne oluyor ya?
Kim var lan kapının arkasında? Bak kapı zil çalıyor. Kimse yok. Niye açayım ben şimdi bu kapıyı? Abi bence açma ya. Gerek yok. Hiç gerek yok. Ya gerek yok işte ya. Zil çaldı diye kimse yoksa niye açıyorsun kapıyı? Adam şuradan vuracak kafana beyzbol sopasını. Bayıltacak seni. Göreceksin sonra. Sakin olalım. Sakin.
Frank.
Kimse yok. Kapat işte kapıyı ya.
Beklenmedik anda bir şey bir şey çıkarsa arkadaşlar korkmayacağım.
Şu an gereksiz şey çıkartıyorsun. Polemik yaratıyorsun.
Scared Bailey too.
Bak ya. Bir daha çaldı. Ne oldu? Ben bir şey görmedim. Bir şey mi vardı?
Niye açıyorsun ya?
Oğlum açma şu kapıyı, kilitle la.
Oh.
Kapıya biri vuruyor bir de. Kimse de yok. Garip. Güzel videoydu ama.
Ne lan?
Evet. Bunlar şey arkadaşlar. Evinizde asla bulunmaması gereken yapay oyuncaklar. Bunlar genelde büyülü oluyor.
Bunu korktum değil mi?
Bunlar üzerinden büyü yapan çok oluyor.
Ben korkmadım.
Bana korktum.
Saat üç. Ekrana her an bir şey fırlayabilir. Dikkat edin.
Ben korkmayacağım artık. Hugi Vugi. Fark ettiniz mi? Orada Hugi Vugi şey var.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bir yaşa.
Hop. Yatağın altından bence bir şey çıkacak. Allah'ını seveyim, ışıklar gitti. Işıklar gitti. Bok yedik.
Keşke kapattı.
Bilmiyorum.
Eee karanlığı mı izleyeceğiz? Açın şu ışıkları.
Korkunç değil bu arada. Korkunç ama korkmadım.
Ben korkmadım.
Ne oluyor lan?
Hayat devam edeyim. Hayat devam edeyim.
Korkmadım değil mi sadece? Sadece korkmadım.
İyisin, iyi, problemi yok.
Bak bak korkmadım.
Korktum ya.
Korkmadım ama güzel ilerliyorum.
Ne yapıyorsun videoyu?
Bu uzun galiba. Hı, az kalmış.
Ya mesela bu kişi evde tek mi yaşıyor ki? Niye kimse yardıma gelmiyor? Oğlum bak yine on bir elli dokuz ya.
Sonra şarjını bitiriyor.
Lanetli mi bu saat? Bu ne saati ya?
Şarjını şarjını bitireceğim.
Bundan sonra video başlıklarımı gece on bir elli dokuzda asla bu videoyu izlemeyin.
Şarjını şarjını bitireceğim arkadaşlar.
Yeni şey nasıl?
Ay tabii yaşama.
Gecenin yarısı şöyle bir şey kapıma dayansın.
Korktum ya. Korktum ben.
Korkmadım ben. Korktum.
Yok, benim ayak da kalp de gitti arkadaşlar. Tam anlamıyla şu an ikisini de kaybetmiş durumdayım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben mi korktum değil mi?
Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Ayağım iyileştiğinde daha çok video atmaya çalışacağım.
Bye.
Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye. Bunu açayım mı?
Hamilelik öncesi ve süresince Metafolin, multivitamin ve mineral.